Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şu oyun, ay pardon bu değil. Bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar gir benden ara. Bugün arkadaşlar çok güzel Roblox videosu geliyor da ben benim <laughs> bu bu üstüm altım ne? Açıyoruz hemen. Hoppa.
Benim arkamda yemek var.
Aa, hayır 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 geç kaldık. Aras bir dakika ben de. Aras seni gösterelim bir dakika. Arkadaşlar ben böyle ölmem lazım. Beni bekle. Beni beklemiyor bu arkadaşlar. <coughs> Gitti nereye gittiyse. Ne yaptı şimdi? Heh, hemen size kasalım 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 sizlere uzun olmasın. Koş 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 neredesin? Ama bu bir dakika. Başım şişti arkadaşım ya. Ya neden böyle oluyor? Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeyim. Ben şunu düzeltip geliyorum. Galiba düzeldi artık. Düzelmedi. Ne diyeyim yani. Arkadaşlar şuna bakın nereye kadar gitmiş. Beni bekle bir göstereyim arkadaşlara. Baksanıza. Yok. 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 Bu arada bu babamın eski telefonu. O yüzden tabletimde Robux'um var mı? Var. Burası çok zor. En sondaki daha zor. Ha, ama ucuna değince nasıl ölebiliyorum?
Değil mi?
Değmedim ben.
Bekle geliyorum.
Emin ol. Dur ben geçeyim ya. Babamı öğretem. Ben akşam babamla yani beni ekleyin. Adım Mirosu doksan dokuz yüz doksan altı.
Ya.
Allah'ım öldük. Eskiden ben bunu geçemiyordum. Hep Aras'a teslim ediyordum telefon tableti.
Ya.
Aras onlar çok kolay. Bir an ben ölüyormuşum. Gülme komşuna gelir başına. Hoppa Aras ben geçtim. Dur şuradan çek. Arkadaşlar babam nasıl biliyor musunuz? Checkpoint'i almadan almadan zehirli kutuyu açtı. Ve en sona geçmez mi? Ben dedim baba bundan çıkalım mı? Çıkmıyor. Direkt arkadaşlar şu aşamadan dedim.
Sonra bunun içine bir sıkıştı. <laughs>
Bekle ya.
Sen beni beklemerken iyiydi canım. Beklemiyorum ben. Sana mı versem acaba? Görüntüyü arkadaşlar vereyim mi arası? Vermiyorum. Ölelim mi bir kere? Checkpoint aldık ya. Hoppa. Bakın öldük böyle. Checkpoint'imizi de almadı. Biz ne yapabiliriz? Bakın. E, checkpoint alsaydık böyle. Ama o kuzenin oldu. Yerden geliyor. Gelme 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 gelme. Kaç kaç kaç. Aras şu kutuydu.
Ne?
Şu kutuydu. Ya inanmadı. Sen aç bari kapıyı.
Gel o zaman.
Koş koş. Ben de anahtar kalsın, tamam mı?
Hı.
Lazım olunca checkpoint.
Eve giderken bize şey mi koyayım?
Abicim bunun kurucusu köylüler mi? Köylüler Allah rızası için biz Türkiye'de yaşıyoruz ya. Burnumdaki şarkılar. Abi tekte yaptım abi. Anahtar, koca anahtar elimde arkadaşlar. Şuna bak. Bakın. İnşallah ölmeyiz bakın. Arası öldüğü zaman girmeyelim de. Aras bunda sıra sıra gidelim.
Ya yeter. Ya bekle beni o zaman.
Çok sinirli bu.
Sinirli bir çocuğum ben.
Çok sinirlisin abi.
Aha geldim.
Ben şurada ölmesem geçeyim.
Hı.
Geçtik arkadaşlar.
Ne bekle.
Bu fare hala şuralarda. Minik fare buralarda dolaşıyor arkadaşlar.
Ay ya.
Aa ölürsün öyle.
Bağırma ya. Girme.
Basayım mı?
Hayır döverim ben seni.
Bok da. Basıyorum. Aa! Öleceksin zaten. Hürriyet. Hürriyet checkpoint. Hürriyetlerim. Hürriyetlerim. Telefon bozuldu ama hayır arkadaşlar şunu düz düzelttim arkadaşlar. Allah. Buna basayım mı?
Basarsan girersin.
Ya Aras.
Ne ben mi bastım?
Yanlışlıkla bastım ya.
<laughs>
Kendim bastı.
Yok sen bastın.
Arkadaşlar öyle öyle öyle. <coughs> Anahtarım gitti.
Hani bana öldürdün?
<laughs> Keşke demeseydim. Allah kahretme bana.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Beklemiyorum seni.
Sana vereyim mi görüntüyü?
Yani vermezsin ki.
Vermeyeceğim Çünkü vermeyi bilmiyorum. Nasıl veriliyor?
Bana mı diyor? Bunu.
Merhaba. Aa, dur bir dakika. Heh. Bak Aras. Merhaba. Benim yazım böyle arkadaşlar. Gördünüz. <coughs> Ah.
Ben birinciyim.
Ay. Okulda iki gündür süren yaşıyoruz abi ya. Bak bu, bu köylüler arkadaş ya. Biz köylüyüz. Biz ay pardon. Gömlek olmuşsun ha, gelir başına orası çık.
Ya.
<laughs> Bir an ben ölüyormuşum.
Bana
Kesin yapalım. Bu taraf. Aras ben bunları tekte geçiyorum abi ya.
konuşma ya.
Bak buraya terbiyesiz. Ama senin yüzünden öldüm arkadaşlar ya.
Ben senin öldüm.
Gel buraya. Çimlik.
Şiş.
Konuşma lan benimle. Gel buraya. Hani şey gibi. Gel lan buraya. Ben rüyamda böyle bir şey görmüştüm biliyor musun Aras? Böyle gittiğim bir şey görmüştüm.
Oha.
Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar?
Bitirdim.
Ay yemin et.
Evet bak.
Yok harbiden bitirmiş. Ay, dur bir dakika.
Abla bitirdim ben. Selamünaleyküm.
Öldürmüyorum kendimi.
Diyeceğime selamünaleyküm diyeyim.
Aleyküm selam. Aleyküm selam Arasçık.
Selam. Geçeyim mi?
Arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar yoruma yazın. Ben nasıl Aras'a görüntüyü verebiliyorum? Her zaman açık bu çocuklar.
Çünkü bilmiyor.
Evet bilmiyorum çünkü bilmiyorum. Biliyorsunuz hepiniz.
Oha, ama hala bitiremedi. Hala bitiremedin ya.
Sanki sanki korkmalarda yaşıyoruz Aras Beycik. Sönmez. Aras Joe. Bakın Aras Joe. Sıfır. En kolay yer. Checkpoint aldın mı?
Aldım.
Yemin et.
Ölmeyeceğim.
Öl bakalım.
Ölmeyeceğim.
Yük almadım.
Öldür o zaman.
Öl be, merak ettim. Arkadaşlar almış mıdır sizce? Almamış. Almamış. Yalancı. Aa ben öldüm. Aras gülsene bana be. Gülsene.
<laughs>
Tamam kendi başına da gelecek.
Gelmedi.
Gelecek.
Ne zaman?
Ölüm.
Arkadaşlar.
Checkpoint aldım mı?
Arkadaşlar akşamları artık oynayacağım arkadaşlar. Cumartesi her gün bir hafta beri oynayacağım arkadaşlar.
Oha!
Arkadaşlar biz şimdi arkadaşlar annem süpürgeyi açtı duyduğunuz üzere. O neredesin?
Ben ablamı getirdim bile. Yukarıdayım.
Hangi yukarıda? Oo arkadaşlar şuraya çıkmış çocuk abi. Aras bak burada mısın? Yok değilmiş orada.
Seni göremiyorum.
Aa yanlış bulmuşum.
Seni böyle göremiyorum.
Aras burada ne yapacağız?
Ne ben yanlış.
Korkma sana.
Almış. Anam!
Yorumlara yazın ben Aras sessiz oldu.
Anam!
Ben Aras'a nasıl şimdi kaydedebiliyorum? Eğer şöyle mi başka bir telefondan alıp mı yapabiliyoruz? Yoksa böyle bir telefondan hem oynayıp hem ekran görüntüsü çekerek mi yapıyoruz?
Bekle.
Arkadaşlar söz sizin için.
Ya yapma ya.
Ne yaptım? Pislik bir sen. Çok küfürcü bu. Eskiden Minik de daha dört yaşında arkadaşlar.
Bekle.
Minik. Seni öldüreceğim. Ya öldüreceğim seni ya. Ölürsen. Bu ne?
Ne?
Ben böyle biri miyim?
Ne?
Ben böyle miyim? Arkadaşlar ne oldu? Aras ben sana mı yasladım?
Ne?
Arkadaş benim karakter böyle diye.
Kendini öldür.
Yok ya öldürmeyeyim boşver.
Olursun.
Arkadaşlar böyle şişkoş mu?
Kendi öldür kafayı.
Harbi. Aa düştük. Düştük arkadaşlar. Düştük.
Seni bekliyorum.
Ha sonunda. Bekle. Arkadaşlar biz yarısını sonra kapatabiliriz. Çünkü Aras gidiyor.
Ah ölüm.
Şurada duralım. Herhangi bir şey olur.
Aa buraya aldı beni.
Arkadaşlar şu hızlı giden yer var ya. Oraya almış.
Bekle.
Beklemem canım. Aras da şuraya gelsin arkadaşlar. Videoyu kapatalım artık. Gelmesin be. Arkadaşlar yorumlara Aras'ı ben nasıl şimdi Aras'a ben mesela kendi telefonumdan oynuyorum ya, Aras da kendi telefonundan oynadığına göre ben nasıl Aras'a kaydedebiliyorum? Mesela bir şey yapacağım ki ben biliyorum bir şey yapacağımı. O yaptığım şeyden nasıl Aras'a da, Aras'ı da gösterebileceğim. Yarısına bölüp yarısı ben yarısı nasıl Aras yapabileceğim. Onu bana bir gönderirseniz çok sevinirim. Aras'ı bekliyoruz da. Bekleye bekleye öleceğiz resmen.
Nerede bu?
Arkadaşlar bay bay. Şaka şaka kapatmadım. Size bir şey çizip geliyorum. Açtım arkadaşlar, bu sizin için. Arkadaşlar Mirasu. Bu arada arasında baş harfi var. Burada. Oros, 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 Oros. Arasını öldüreceğim.
Bekle geliyorum.
Zincir, zincir. Arkadaşlar Aras Bey geliyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar Aras geliyor. Bay bay arkadaşlar. Aras şu an evine gittiği için bay bay diyemiyor. Onun için bay bay diyorum. Gel lan buraya.